Şu zamana kadarki en iyi maçını düşün. Bu illa resmi müsabaka olmak zorunda değil. Halı saha maçı da olabilir. Beden eğitimi maçı bile olabilir. Hatta mahalle maçı bile olabilir. Şimdi sana o maçta ne hissettiğini anlatacağım. Aşırı keyif alıyordun. Zaman çok hızlı geçiyordu ve maç dışında hiçbir şey düşünmüyordun. Ne evini düşünüyordun, ne anneni, ne babanı, hiçbir şey düşünmüyordun. Bu arkadaşlar flow state. Flow state yani akış. Peki bu akış nedir? Yani tam olarak nedir? Nasıl kendi lehime çevirebilirim? Nasıl kendi lehime bu, bunu kullanabilirim? Bu videoda bunu anlatacağım arkadaşlar. Çoğu elit sporcu bunu kullanıyor. O yüzden onların performansı böyle, nasıl diyeyim? Böyle genelde çok fazla iniş çıkış olmaz. Arada bir yine iner çıkar. Ama bu amatörde şöyledir. Amatör futbolcular için konuşuyorum. Bu şekilde. Arada dağlar kadar fark olur. Neden? Çünkü bunu nasıl kullanacağını bilmediği için bir maç aşırı iyi oynar, bir maç der ki ben futbolu bırakacağım abi, benden futbolcu olmaz. Bunun sebebi bu arkadaşlar. Eğer sizde de yani nasıl diyeyim süreklilik yoksa büyük ihtimal flow state'in nasıl olduğunu bilmiyorsunuz. Uygulanabileceğini bilmiyorsunuz. Bu videoda bunu anlatacağım işte. Arkadaşlar şimdi flow state bir işi yaparken o işteki odağımızı yüzde beş yüz arttırıyor. Yani bir araştırma var. yüzde beş yüz arttırdığını gösteriyor. Flow state'e giren, yani akışa giren ve akışa girmeyen arasında yüzde beş yüzlük bir fark var. Arkadaşlar flow state'e girmek için öncelikle zamana ihtiyacınız var. Araştırmalar diyor ki on ila on iki dakika sonra bir işi yaparken on ila on ila on iki dakika sonra flow state'e giriyorsunuz. Ama bu kesin bir şey değil. Çünkü dış etkenlere de bağlı. Hem size bağlı hem dış etkenlere. Sadece size ya da dış etkenlere değil. O yüzden de bu duruma hazırlıklı olmanız lazım. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Sizin beceriniz amatör seviyesi olsun, tamam mı? Amatör ligi olsun. Bu da Fenerbahçe olsun. Bu nerede? T yukarıda değil mi? Aradaki zorluk farkı ne kadar? Çok. Bunun hissettiği şeyler ne olacak arkadaşlar? Endişe, korku, kaygı, stres. Yani bu adam bunu yenmeyi düşünemiyor bile. Peki bu çok güçsüz olsun, siz çok güçlü olun. Ne olsun bu? Mahalledeki küçük çocuklar olsun, tamam mı? Futbol oynuyorsun. Bu da bu sefer sıkılacak arkadaşlar. Çünkü çok güçsüz, rekabet yok. Nasıl olması lazım? İkisinin eşit olması lazım. Bu sefer de flow state'e girmeniz ihtimaliniz artıyor. Peki bunu nasıl eşitleyebilirsiniz? Zaten aşağıda olduğu zaman arkadaşlar yenme ihtimaliniz artacak. Flow state'e girmenize gerek yok. Vücut bunu son anahtar olarak kullanıyor. Yani son çare gibi düşünebilirsiniz. Zaten burada flow state'e girmenize gerek yok. Zaten yeneceksiniz. Çok yukarı olduğu zaman da flow state'e girme ihtimaliniz çok düşük olacak. Çünkü zaten rakip sizden çok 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 daha üstün arkadaşlar. Bu diyecek ki ben yetersizim, ben şöyleyim, ben böyleyim. Kendini yargılayacak. E buna o zaman bu seviyede flow state'e girmek için ne yapmanız lazım? Bu seviyeye çıkmanız lazım. Bu da antrenman yani arkadaşlar. Antrenmanla o seviyeye çıkmanız lazım. O sefer de zaten aşağıdakileri yenebileceğiniz için burada flow state'e girebilecek olacaksınız. İ- İnşallah anlatabilmişimdir. Yani o yüzden arkadaşlar flow state biraz karışık gelebilir ama aslında çok basit bir şey. Ben size hatta şöyle bir anımı anlatayım. on ikinci sınıfta okul takımındaydım, futsal. Deplasmana gidiyoruz arkadaşlar. Hazırlık maçı. Gittik. Saat de e, Öğle arasına denk gelmişti. Öğrenciler çıkıyordu. Maçı izlemeye geldi herkes. Yani kalabalık bir taraftar vardı. Neyse maça başladık. Bunlar bizi bir yuhuluyor. Top ayağımıza geldiği zaman bir bağırıyorlar. Bir sövmedikleri kaldı yani, öyle diyeyim. Arkadaşlar benim ilk beş dakika elim ayağım titriyor. Stres var. Ama o beş dakikadan sonra bir maça bir girdim. Bir maça bir odaklandım. O taraftarı artık duymuyorum. Gitti yani, ses yok. Hiç bak, kulaklarım kapalıymış gibi oynadım. Cidden öyle. Sonra gittim iki asist yaptım. Kendim bireysel olarak topu sürdüm. Arkadaşıma çıkarttım. Vurdu, gol oldu. İki defa aynı şekilde böyle oldu. Sonra hazırlık maçı olduğu için tabii. Zaten futsal yarım saat. beşe beş oynanıyor arkadaşlar. Bizim kadroda on on beş kişi vardır. Herkesin oynaması lazım. Çünkü hazırlık maçı. Hoca da deniyor. Beni çıkarttı o yüzden. Beni çıkarttı. beş dakika oturttu. Sonra geri soktu oyuna. O oyuna girdim ya arkadaşlar. Tekrardan başa sardım. Yine stres, yine endişe, yine kaygı, yine korku. Ama bu sefer daha çok. Nedendir bilmiyorum işte. Ama işte o zaman Flow State'ten çıkmışım. Şu anda bunu söyleyebiliyorum. Neyse arkadaşlar beş dakika sonra yine beş altı dakika geçti. Yine Flow State'e girdim. Yine bir asist yaptım. Ya gol atamadık ama asist yaptık yine arkadaşlar. Maç dört üç bitti. Yenildik. O üç golün üç asistini de ben yaptım. Şimdi diyorum ki mesela hoca beni çıkarmasaydı acaba maçı çevirebilir miydim? Ya büyük konuşmak istemiyorum arkadaşlar ama mesela şöyle düşünün. beş dakika oturdum. Zaten futsal yarım saat. beş dakika oturdum. Bir de oyuna girdim. beş dakikada yine adapte olmam, adapte olmak zorunda kaldım. Toplam on dakikam gitmiş. Kaldı geriye yirmi dakika. Yani yirmi dakika flow state'te geçirmişim gibi düşünebilirsiniz. Yok, pardon on beş dakika. Çünkü ilk yarıda zaten beş dakika harcamıştım flow state'e girmek için. O an bunun farkında değildim ama arkadaşlar o an akıştaydım zaten. Peki bu akışa nasıl gireriz arkadaşlar? İstemeden olabiliyor bazen gerçekten. O an birden akışa girebiliyorsunuz. Rastgele, yani size bağlı olmadan. Bunun sebebi arkadaşlar dediğim gibi zorluk seviyesi. Şimdi size flow state'e en basit bir şekilde nasıl girebileceğinizi söylüyorum. O zorluk seviyesi zaten söyledim. O bir olsun. İki arkadaşlar kendinizi maç içinde fazla yargılamamanız lazım. Hata yaptığınızda kendinize alkışlayıp moral vermeniz lazım. Kendinize, illa bunu arkadaşınızdan beklemek zorunda değilsiniz. Kendinize moral verin. Çünkü kendinizi ne kadar çok yargılarsanız özgüveniniz ve motivasyonunuz o kadar düşecek. Maça odaklanmanız azalacak ve korku endişeniz artacak. Korku ve endişe duygularınız daha da çok artacak. O yüzden kendinize biraz nazik olun. Maçtan sonra istediğinizi yapın. Ben şöyleydim, ben böyleydim. Öz eleştiri yapabilirsiniz maçtan sonra ama maç içinde yapmayın bunu. üç arkadaşlar zaman. Dediğim gibi e, flow state'i araştırmalar on on iki dakikada gösteriyor ama ben o maçta beş dakikada girmiştim. Bunun sebebi arkadaşlar o dönem e, Reels falan izlemiyordum. Meditasyon yapmak da flow state, flow state'e girme ihtimalinizi arttırıyor çünkü odak çalışıyorsunuz. Ben o zamanlar meditasyon değil de ibadetlerimi gerçekleştiriyordum. Meditasyonlarla ibadetler aslında aynı efekti veriyor. Bilmiyorum, ben tecrübe olarak bunu söylüyorum. Meditasyonda nefesinize ya da diyaframınıza odaklanıyorsunuz. Gözünüzü kapatıp. Yani bir şeye odaklanıyorsunuz ve düşünceler gelip geçiyor ama siz ona nasıl diyeyim düşüncelere bağlanmıyorsunuz. Sadece geçip Gittiğini görüyorsunuz. Yine nefesinize odaklanmaya devam ediyorsunuz. Namazda da öyle bir şey arkadaşlar. Namaz kılarken aklınıza düşünceler geliyor. Hayatla ilgili, atıyorum futbolla ilgili düşünce geliyor namaz kılarken. Sonra tekrar namaza, Allah'a düşünmeye tekrar devam ediyorsunuz. Bu da aslında meditasyonda aynı bir şeymiş gibi düşünebilirsiniz. Bu da sizin e, akışa girmenizi kolaylaştıracaktır. Çünkü odağınızı arttırıyorsunuz. Aynı şekilde beslenme ve uyku da odağınızı etkileyecek. Çünkü uykusuz olduğunu düşünsenize bir arkadaşlar. Böyle gezeceksiniz. Gün boyu böyle. Yani mecazen tabii ki de ama yorgun olacağınız için odaklanmanız da zorlaşacak. Beslenme de zaten bağırsak ikinci beyin. Anlatmama gerek yok inşallah. <laughs> Diğer maddede şöyle bir şey söyleyebilirim arkadaşlar. Etrafınızdaki insanları çok fazla dinlemeyin. Şu şekilde dinlemeyin. Sizi yargılayacak insanlar çok fazla olacak. Özgüveninizi düşürecek insanlar çok fazla olacak. Mesela bana lise, lise yıllarımda ne diyorlardı biliyor musunuz? Lan Bilal bu kadar çalışıyordun, bu kadar mı oldu? Bak çok kırıcı bir söz. Ama ben o kadar çalışmasaydım bu kadar değil. Zaten dipteydim. Benim dip halimi bilmedikleri için onlar benim az geliştiğimi sanıyorlardı. Ben zaten dipteydim. Avarajın da avarajıydım. Ne oldu? Onların seviyesine yetişmiştim. Bu sefer diyorlar ki onlar, Bilal sen o kadar çalışıyorsun anca bana yetişebildin. Ama şu anda bilmiyorlar ki birçoğunu geride bıraktım. Maalesef. Ya biraz egoist gibi konuşmuş olabilirim arkadaşlar ama öyle. O yüzden etrafınızdaki insanları dinlemeyin. Ben o insanlar yüzünden belki bir iki yılımı kaybetmişim. Onların e, laflarını dinlediğim için. Siz böyle olmayın. Yani şundan bahsediyorum. Hocanız sizi özgüvensiz bırakıyorsa ya arkadaşlar şimdi işiniz zor. O yüzden de mümkünse kulüpten ayrılmayı düşünebilirsiniz. Eğer amatörde olursunuz. Profesyonelde hocalar sizi test edebilir. O ayrı bir şey. Ama amatörde benim gördüğüm arkadaşlar, bir hoca sizi kara listeye alıyorsa ne yaparsanız yapın çıkamazsınız. Belki iki üç sezon harbi güzel bir sezon geçirmeniz lazım. O da zor. Çünkü zaten adam sizi oynatmayacak. Nasıl güzel bir sezon geçireceksin? Yani kısaca arkadaşlar, maç içinde moralinizi bozacak şeylerden uzak durun. Negatif düşüncelerden, negatif insanlardan uzak durun. Akışa girmeniz kolaylaşacak. Bu akış zaten o kadar güzel bir şey ki arkadaşlar, yani <laughs> bağımlılık yapıyor yani. Zaten o performansınızı iple çekiyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar, odağınızı arttırın. Maç içinde kendinizi yargılamayın. Yine garantisi yok. Bunların hepsini yapsanız bile garantisi yok. Ama ihtimali arttırmış oluyorsunuz. Ki bu çok güzel bir şey arkadaşlar yani. Nasıl diyeyim? E bunun zaten kaç kişi yapıyordur arkadaşlar etrafınızda? Kaç kişi yapıyor? Milletin zaten beyni yanmış gitmiş. Yani o yüzden böyle böyle ufak şeylere kafa yorarsanız zaten hepsini geçeceksiniz. O yüzden size tavsiyem bunları uygulayın. E, akışa girme ihtimalinizi arttırın. Gerisi zaten size kalmış. O anahtar sizde. O yüzden de size bu kilidi gösteriyorum. Bunu açın. Allah'a emanet olun. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.